Size merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Mümin'le P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Mobile.
Mobile.
Arkadaşlar bugün canlı yayın yapabilirsem yapacağım. Yılbaşı bugün otuz bir Aralık iki bin yirmi.
Perşembe günü.
Neden Perşembe?
Ben mi yaptım? Anlamadım ki, bana ne diyorsun? Poçin nereye gidiyorduk lan, Poçinki aynı.
Önümüzdeki evleri işte Poçinki.
Şu an alkışlamak istedim de elimde telefon var, alkışlayamıyorum. Şu kulaklık yüzünden oynayamıyorum.
Biraz ses kısıkmış arkadaşlar, özür dilerim, ses girme, gelmedi biraz. Biraz kısık geldi.
Seni başka adam zannettim lan. Kimse atlamadı lan Poçinki'ye.
Ben, ben... Oha çok muhteşem.
Niye? Niye Poçinki'ye kimse atlamadı?
Bir iki kişi keserdik ya. Onlar da noob olsaydı. Bir kişi kalsaydı.
Ya bot bot spamlanır buraya, merak etme.
O, o, o da olabilir işte. Ben hemen silah buldum.
Aynen. Orak. Ayak sesi var.
Aha bot. Bot ya bot.
Ya tamam dur keseyim. Belki belki silah milah vardır.
Bot bot. Ya bota kendiliğinden spawnlanıyor silah.
İşte silah geliyor ona kendiliğinden.
Çok iyi lan. En iyisi botlar. Aha. Dur, ayak sesi var.
Lan tabancadan başka bir şey bulamam ona.
Bende pompalı pompeli var. Aha bize sıkıyorlar, bize sıkıyorlar.
Gerçek mi insan mı? Öldün mü?
Gerçek de ölmedim.
Dur bir dakika. Oynattı beni. Bekle.
Gel bot bo ne?
Bekle, annem arıyor beni, bekle.
Tamam konuş gel.
Efendim?
Kar doksan sekiz buldum.
Ahmet'le video çekiyoruz. Tamam.
Arkadaşlar çok iyi kar doksan buldum.
Geldim geldim.
Allah. Mümin gel, gidiyorsun.
Geldim kanki.
Hadi gel.
Öldüm mü ben?
Ölemedin.
En son bana bir...
Kar doksan sekiz çıktı adamdan.
Lan ölüyormuşum.
Oraya pompalı bıraktım. Alırsın adamın lootunda şurada.
Nerede nerede? Nerede nerede?
Şurası lan, görmüyor musun?
Ha oğlum nasıl göreyim ben?
Pompalı bıraktım oraya, al alırsın.
Aldım. O Uzi de varmış.
Ben Uzi'yi aldım ben bir tane.
Daha demin, e, mermi yok.
Uzi'nin.
Hayır pompalı.
Nasıl lan?
Vallahi yok.
Ha gel, bende bende unutmuşum.
Adamın kafasını mı atayım? Aa Uzi buldum.
Attım buraya, gel.
Ama mermisi yok onda.
Alırsın.
Nerede?
Attım, gel yanıma işte, işaretliyorum.
Geldim. Aa burada adam var.
Aha aynen.
Dur kesiyorum ben, kesiyorum ben.
Aha gördüm onu. Gördüm Bebeto'yu.
Uzi'yi alacağım, başka çarem yok.
Pompalıyla alman zor. Gittin mi?
Yo, kestim, adam bottu ama ölmedi.
Nerede? Yukarıda sanırım.
Ha kestim.
Aha.
Lan lan çok kötü var, çok kötü var.
Burada da bir tane var. Gidiyordum. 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 Gidiyordum.
Lan bekle, silah alıp geliyorum. Sıkma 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 sıkma.
Canım çok az. üç seviye kask var. Gel burada A K M var.
Geldim, bende M yedi yüz altmış iki var.
Gel burada A K M var, alırsın. Adamda iki tane A K M var.
Bende bir tane M yedi yüz altmış iki var.
Bu gerçek adamdı bu arada. Bana çok pis vurdu.
Peki ben şuraya can yenileyim.
Ben bayağı yeniliyorum. Ölümüne yeniliyorum ben.
Benim fazla bir şeyim olmadı, sadece ilk yardım kitim var benim. Tamam hadi çıkalım artık.
Benim sargı bezim var. Dur ben basıyorum.
Ama red zone'dayız.
İşte dikkatli ol. O bomba attılar. Bir yerde U M P var bir adamda. Dikkatli ol.
Tamam kardeş, olabilir.
Uzi atmışsın yere. Neden Uzi attın lan? Uzi iyi.
Mermisi yoktu.
Ha öyle desene.
Allah Allah. Niye atmıyorsunuz? Lan bombalar başladı, ben dışarıdayım. İnşallah düşmez.
Bir adamın kafasına iki kere bomba düştü. Red Zone'dayken.
Burada ya ben şu çatış çatışanları bulmak istiyorum da bulamıyorum.
Bir tane yakıt aldım, ne olur ne olmaz haberin olsun.
Uuu üç x. Güzeldir. Aa burada Uzi var.
Burada araba bırakmışlar.
üç, iki, iki tane üç x buldum lan.
Birini ver.
Tamam gel.
Hiç dürbünüm yok. Karım var çünkü benim.
Burada Scar var. Tapsın.
Kar var bende, ver.
Tapsın'da var.
Lan şu şey mi?
Ha şey olan. Toros.
Sonra aynen. Ben sıkıyorum.
Senin de emin. Gelsene.
Ver üç x at.
Ya şu A K M'de şey sevmiyorum ben ya.
Aldım.
Dürbün.
Gel atayım sana.
Ne ne?
Lazer mazer.
Atma atma, istemiyorum ben.
Al.
Aa adamı gördüm, vallahi adamı gördüm.
Nerede? Nerede?
Karşı evde. Gel baskın yapalım.
Ben indireyim dur.
Gel. Aa açtı kapıyı.
Aha gördüm. Bu gerçek adam.
İndirdim. İndirdim indirdim. Başkası da var.
Ben öldürücü oynadım.
Tamam.
Bir dakika şuradan bir şeyler alayım.
Ah.
Adamın pek bir şey yokmuş.
Dur bombayı alayım da.
Bombayı al.
Sisi de alayım.
Sisleri al, lazım oluyor onlar ya.
Dört tane sisim var şu anda.
Arkadaşlar biz bayağı maç yapmıştık. Bir maçta arkadaşlar Mümin'le çok sis bombası lazım oldu. Ben el bombalarını alıyorum.
Aa, ben bir daha can yenileyim de adam beni kötü vurdu. Ama ye yere yatarak vurmak da. Aa.
Ben biraz enerji içeceği içeyim.
Aha bomba atlar buraya.
Aha.
Duyamıyorum şu anda hiçbir şey. Heh.
Dur ben bir tane daha enerji içeceğim. Aha.
Lan kapıyı kırdılar.
Nasıl lan? Oha basbayağı kırdılar. Ben çatıdan indirmeye çalışacağım.
Abi indirdim onu. Bak dışarı çıkıyor.
Geldim. Nerede nerede? Yön ver.
Lan dışarıda şurada hemen.
Ha. Ver loot'u kanka.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. İçeri gir, içeri gir.
Aa, aa ölüyorum ölüyorum.
İçeri gir.
Biri sıkıyor.
Zıpla zıpla zıpla. Gel buraya.
Dur ben bakacağım bu adama.
Lan bak öldürecek seni. Adamlar kesemem.
Gram canım var.
Şöyle geç, şöyle geç.
Can kiti basmak.
Oradan, oradan vurabilirler, şöyle geç. Geç şöyle.
Dikkatli ol, adam gelebilir.
Tamam öldürdük zaten. Geleni de kesiyoruz. Abi çok iyi maç oluyor ya.
Çok iyi oluyor oynuyoruz ya.
Aa sıktı sana, sana sıkıyor. Eğil, eğil.
Eğileyim.
Eğil, eğil.
Eğildim. Nerede?
Bilmiyorum, bir yerden sıkıyorlar.
Göster kar.
Lan göremiyorum ki.
Bomba atalım.
Ama sıktıklarını gördüm.
Aynen bana sıktılar. Ben,
Duvara denk geldi. Arkadan da sıkıyor olabilirler.
ben yukarı çıkacağım.
Çıkma bak, tek atabilirler sana. Heh, burada pusalım, adamlar gelemez herhalde.
İnşallah. Benim can kitlerim bitmeye başladı.
Ben şuradan bir... Benim vallahi birkaç tane var. Adamlar nereden sıkıyor ya? Gel aşağı gel, aşağı gel.
Adam varsa gelirler yani. Ama adamlar adam gibi adamlar dalıyorlar.
Çok pis alıyorlar. Ama uzaktan da alıyorlar. Gel karşıya bina açıyoruz. Koş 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 koş.
Koş koş. Aha gördüm adamı.
Nerede nerede? Ben de gördüm.
Aa bayıldım. Öldür onu, öldür, kurtar beni, öldür, kurtar beni, öldür.
Ha tamam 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 gel buraya gel.
Aa, kurtar beni, kurtar beni.
Eve gel, eve gel, eve gel.
Eve geliyorum. Aç kapıyı. Ben açamam. Aa adam var, adam var, adam var.
Heh. Nerede nerede tam gördüm. Canım çok az ama.
Aa, gel gel kurtar beni. Boş ver onu.
Dur bekle, kapıyı açayım. İki kişiler, iki kişiler.
Şu can kitini bana versen benim.
Tamam atıyorum sana.
Atarsın. Senin var mı?
Var var benim.
Tamam basalım hemen. Aa geliyor bizim yanımıza.
Attım iki tane.
Bir tanesini sen bas.
Gelsin kanka. Tamam tamam tamam. Ben basıyorum şurada. Hadi bas sen de.
Aldım, dur basayım. Her an gelebilir adam.
Çok heyecanlı. Mermileri de doldur.
Doldururum şimdi.
Çektim A K'yi. Ben kapının arkasına şuraya pustum ben.
Ben de Uzi'yi çektim.
Ben şuraya pustum.
Ben de şuraya piseyim.
Bak pencerede gözükme.
Şuradan vurabilir ama.
Nereden?
Şuradan.
Dur bekle bekle. Bak var bekle. Sakın olduğun yerden kımıldama.
Tamam, arka evde. Arka evde sıkıyor.
Kesin buraya gelecek.
Arka evde buradan gelecek.
Lan sen oraya bak, ben buraya bakacağım.
Adam değişik. Aha gördüm adamı.
Kes.
İndireceğim.
Bir gelsin çakacağım.
Burada D P var.
Al. Aha. Sana sıktı, sana sıktı.
Nerede?
Sana sıkıyor. Bir yerden sana sıkıyor.
Lan şöyle pustum ya. Bak pencereye çok yaklaşma.
Ben ben yukarılara çıkacağım.
Ben buradayım. Gelirse adam hemen in aşağı. Tamam mı?
Aha burada burada.
Nerede?
Gel yukarıda. Aha vuramadım. Aa bayıldı. A K var, A K var, gel gel gel.
Tamam gel. Kenara gel, kenara gel, kenara gel.
Kurtar. Adam her an gelebilir, hızlı.
Ne yapabilirim?
Geliyor geliyor, buraya geliyor.
beş saniyede buraya giremez.
Gelir. Bunlar hileli hileli.
Can bas, can bas, can bas.
Basıyorum hemen. beş saniye bekle.
Aşağı bomba atayım mı?
At! Geldi. Hayır hadi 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 kanka. Bir tane daha var, bir tane daha var. Onu da bayıl, onu da bayılt, onu da bayılt, onu da bayılt.
Oha!
Oha! Oha! Lootlama gel.
Çok iyi oynadım.
Çok muhteşemdi arkadaşlar. Film gibi.
Ay.
Başlık da çıktı. Başlık da çıktı.
Pro muyum neyim ya? Pro muyum neyim lan?
Bir çıktı.
Tamam yok yok ben sıktım ben sıktım.
Dikkatli ol. Hı.
Oha onlar nasıl kestim lan?
Oha abi çok iyiydi. Canım var mı?
Var var.
Oha bayağı da canım var.
Canım hiç gitmedi ki.
Yok çok muhteşem.
Abi adamlar noob çıktı ya.
Dur bekle, beraber lootlayalım.
Tamam ben şuna bakacağım. Sen sağlık malzemelerini al.
Alacağım. Aldım.
Ben bir de şuradakine bakayım.
Şu ağır kesiciyi de aldım.
Üç kişi aynı anda lan. Müthiş kestim ha. Aa dur ayak var.
Biri geliyor. Elini uzun.
Ne oldu lan?
Aldım, biri gel. Takım var, takım var.
İndirdik tamamdır. Takım var mı? İndirim ben nerede?
İki kişilerdi, iki kişilerdi aldık.
Neredeler?
Aldık aldık, bitti gitti.
Görmedim ki adamları hiç. Çantam dolu lan.
Ben aldı alıyorum bir şeyleri. Benim üç seviye sanırım çantam. Aynen.
Benim iki seviye hala.
sekiz x'im varmış lan benim. Hemen karate takacağım.
Oha.
Benim ne? Aa alan geliyor, alan geliyor. Alan geliyor.
Atla, atlayalım gidelim hadi.
Araba bu Arda burada.
Burada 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 araba. Koş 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 koş.
Buggy gel buggy. Gel ben kullanırım.
Ben kullanacağım hadi.
Hadi uza, işaretlediğim yere gidelim. Farma koş.
Bekle dur şuradan oynayacağım. Bye.
Aa bir sıkıyor. İn in in, bir sıkıyor.
Tamam bir şey olmaz bir şey olmaz şu anda yapamayız bir şey. Sen sür şunu sen sür sen sür.
Tamam sen vurursun onu.
Tamam hadi. Canı da basayım ben Allah.
Benim de al.
Buradan mı gideceksin?
Oğlum bekle, gideceğiz işte. Şeye gidiyoruz. Farm'a gideceğiz.
Kaç leşim var lan?
üç leşim.
yedi leşim var.
on leş. Arkadaş bu, bu videoyu izleyin arkadaşlar.
Abi. O adamları hala nasıl kestim bilmiyorum ya.
Bir yirmi kişi mi var? Ben göremiyorum da video kaydı var orada.
Şey yirmi, şu an iki kişi daha öldü. Hatta oyun anda ölüyorlar yavaş yavaş. Şu an yirmi beş yirmi dört kişi var.
Köprü tutalım mı?
Yok kanka. Bu kadar aksiyon.
Of.
Tutamayız ki şu anda.
Tutarız ya.
Tutarız aynen tutarız ya. Köprüye köprüye git.
Benzin basayım mı? İnip de.
Bas.
Bekle o zaman, bekle beş dakika.
Ama ben sağlık kiti basıyorum zaten.
Basamıyorum. Dur. Ben çıkayım, sen sür.
Tamam dur bekle. Yani şimdi.
Arkadaşlar çok iyi. Çok iyi maç.
Efsanevi oynadık ha.
Dur ben basıyorum. Sıkabilirler bize, dikkatli ol. Basıyorum.
Bize bu kadar kişi sıkmış onlar. Sıksa ne olacak? Ama fa fazla da şey yapmayalım da.
Doldurdum. Çok fazla gitmeyelim.
Dur Uaz'ı alalım Uaz'ı.
O az yok ya.
Buradan.
Lan benzini söyleseydin basmazdım ya.
Ne bileyim şimdi gör.
Gel biraz lootlanalım şöyle. Allah düştüm.
Lan. Öldün mü?
Yok.
Can bas kendine.
Hiç hiç gitmedi ki.
Nasıl gitmedi? Ha fazla hızlı gitmiyordu zaten.
Basmıyor. Aynen.
A K M ve M yedi yüz altmış iki ile.
Biri var, dur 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 dur. İn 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 in. Biri gördüm. Koşuyor.
Nerede lan?
Benzinliğin orada. Bakacağım bir.
Benzinlik nerede lan? Ha gördüm bebeği. Araba geliyor.
Nerede? Nerede? Söyle, aha sıkıyor sıkıyor, arkalandık.
Kestik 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 tamamdır.
Nerede?
Kestik, ikisini de hallettim. Biri, biri burada, biri öldü. Aa burada burada burada.
Nerede nerede nerede?
Duvar arkasında arabayı patlatacak, arabadan kaç.
Allah kar. Aa gördüm.
Hallettim.
Aferin. Ben alabilir miyim?
Ama lan lan lan.
Çok kilim yok ya. Can lazım.
Ben aldım çünkü bayıltan bendim.
Şu can şeylerini alalım, lazım oluyor.
Ulan yanıma bak.
Aa! A K M var. Sıkıyor, arabadan kaç, arabadan kaç.
Kaç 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 kaç. Buraya yanıma gel, yanıma gel yanıma.
Arabanın altında, arabanın orada, arabanın altında.
Vallahi mı?
Vallahi.
Dur başka araba geliyor. Yanıma gel, yanıma gel.
Öldürecekler beni ya.
Dur gitti araba, gitti araba.
Gel. Kanka geliyorum yanına. Hemen kaldırman lazım.
Bekle dur, can basıyorum.
Basma, ölüyorum ölüyorum. Öldüm ya.
Lan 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 dur.
Ya.
Ben de öleceğim galiba.
Sis attı. Bomba at, bomba at sise.
Gördüm gördüm, bekle şu an daha tamam bomba.
Sise bomba atarsan gider.
Lan belki kaçar.
Aha! Zıpla zıpla.
Arkadaşlar öldük. Sen beni neden direkt kaldırmaya gelmedin ki? Ben de sekiz x kar doksan var, onları al.
Tamam.
Aa sıkıyor sana.
Lan.
Aa kaç kaç kaç. Ya sıkma, kaç hemen.
Lan bir kişi zaten.
Oğlum ben de ben de bir sürü silah vardı. Al onları güzel.
Nasıl alayım?
Dal kardeş ya. Öl bir şeyle bir daha maça girelim.
Lan lan lan. Hadi. Lan lan burası ne?
Bir köprü tutalım dedik ya.
Ben zannederim tutmak istedim ama. Lan.
Adam var, adam var arkanda. Araba hareket ediyor. Koş benden gidip biraz şeyi almaya çalış.
Lan. Hiçbir şey alamam kanka, orada şu an büyük fight dönüyor. Ben şöyle izlerim ancak.
sekiz x var, onları al lan bari.
Alacağım alacağım. Şu anda hiçbir şey yapamam. Oraya ya oraya gidersem direkt ben ölürüm.
Adamlar alacak ki sekiz x'imi.
Tamam ben gidiyorum, hadi bakalım.
yedi leşim var lan o kadar.
dokuz.
Oha.
Şu anda iki kişi daha indirdim ya arabada. Aa gördüm bir tane bebeği.
Evet. Aha indir onu. Aha gö Lan o tabancayla. Aa, aa bir tane daha var arkada.
Lan.
A K çek.
Tamam dur dur.
Dürbün dürbün. Üç kişi var, üç kişi var. Boşa sıkma, dürbünü aç.
Ya dur dur, şu anda dürbün M yedi yüz altmış ikide.
Orada pus.
Şu anda duramam.
Durma.
Durarsam keserler. A K'yi çekeyim de.
A K çek. O adam gitti. O adam yüzde beş yüze gitti. Bir tane daha sık ona, yüzde gitsin. E, gitti.
Öldü zaten o.
Lootlama sakın. Git benim ben.
Tutlayamam zaten şu anda kimseyi.
Bir beni lootla.
Tamam bir leş aldım.
Aldın. on bir leş.
Kimse kaldı mı burada?
Yok git benim leşimi al ya. Lootla beni.
Lan çok pis adamlar. Lan aa, o direklerden arasından geçmedi ya.
Allah. İlk ona girdim. Böyle devam. Arkadaşlar muhteşem oynadık. Orta kırk bir.
Artı, artı kırk aldım.
O, kırk bir aldım.
Platine geçmeme acayip az kaldı. Platin olmama çok az kaldı.
<laughs> Kaç leşim var?
Abi müthiş maçtı ama ya.
Benim üç leşim var.
Benim bakayım on bir leşim var.
Oy.
Bir daha bu performansı sergileyeceğimi hiç sanmıyorum.
Ben de.
Aa bacak oh.
Arkadaşlar bir tane maç atalım mı yoksa kalsın mı?
Atalım ya.
Atarız. Arkadaşlar ne olur ne olur abone olun. Film gibi. Değil miydi?
Ya filmden daha <laughs> büyük bir şey, güzel bir şey.
Hadi hazır ver. Ambar oynayalım mı?
Bekledim. Yok ya, daha eğlenceli bu.
Sonra ambar oynarız. O da sonra.
Tamam.
Başka bir videoda.
Bir daha çekeriz bir tane daha. Arkadaşlar efsane oynadık.
Böyle bir oynayış yok.
Ömrümde böyle oynayamamıştımdır ben P U B G.
Şu an var ya bacaklarım titriyor. Ben de bilmiyorum nasıl böyle oynadım.
Oy.
Kendimden şüphe ediyorum.
Dörtlü mü bu?
Evet, iki, dörtlü takımlara karşı oynadık daha demin.
Oha! Ha, o yüzden üç kişi arda arda geldi.
E sen, sen yeni mi anlıyorsun? Ben hep böyle oynuyorum.
Aa, otomatik eşleşme kapalı.
Ha, şey o yüzden ben şeyim.
Ha.
O, bu, bunda altınım ben.
Altın.
Altın birim. Bu maçta da gene aynı performansı sergilesek.
Artı kırk alsak platin.
Platin beş.
Ben de ben de gümüş iki olurum.
Müthiş, müthiş.
Arkadaşlar bugün saat on bir kırk beş geçe ya da daha erken yayın yapabiliriz. Yayın yapabilirsem canlı yayın yaparım.
Saat altı. Saat altı.
on bir gece on bir lan.
Aa o kıyafeti. Aa bu.
Bu mu hemşireye başla ha, bende olan.
Bende de var.
Lan Keko neden vuruyorsun Keko? Keko seni.
Burada bir tane hemşire elbisesi vardı, hemşire. Biri atıyor biri giyiyor lan. Bu nasıl bir şey?
Şu on elmayı almak istiyorum.
Aldılar.
Çünkü yirmi elma yirmi elma bırak.
Aldılar.
Hayır aldım. Bak yirmi elma.
Ben attım elmamı.
Ver.
Attım ki.
Poçinki atlayalım gene.
Tabii ki de bu çünkü.
<laughs> Gene Poçinki. Sen beni takip et ya.
Ben sen beni takip et.
Bana devret.
Yok hayır.
Ne olur ya.
İyi al devam ettim.
Kanka. Hani Poçinki'yi hiç kimse atlamamış lan?
Atlamamıştı ki biz Pochinki'de orada savaşmadık ki çok. Biz daha çok Poç.
Çok savaşmadık mı? yedi leş aldın lan Poçinki'de.
Ama gör, kimisinin düştüğünü görmedin ki sen.
Şifreyi de biliyoruz. Bu videoyu da atarız.
Şifre?
Hani YouTube şifresi istiyor ya YouTube. O şifre.
Ha, ha, tamam neymiş şifre?
Tabletin arkasında.
İzleyicilere İzleyicilere söyle de.
<laughs> Kabul etmez ki. Atlıyoruz.
Dur şimdi değil lan.
Şimdi.
Şimdi şimdi. Tam shelter'ın orada atla. Atla.
Atladım. Varabilir miyiz? Var varamayız ya, biraz koşacağız.
Ben ben bir su ben bir su içip geliyorum, bekle ya. Elim ayağım titriyor. Konuşamıyorum.
Arkadaşlar çok iyi. Uf, bir de bu en uzun videom olacak. Çok iyi oynadık. İlk beşe girdik.
Mümin gel, paraşütü açıldı.
Geldim.
Bir üç yüz dört yüz metre koşacağız, haberin olsun.
Peynir yiyordum.
Biraz koşacağız.
Koşalım kardeşim. Önce, ama önce şurada bir tutunalım.
Zaten Pochinki hemen önümüzde lan.
Hemen yanımızda lan, koşalım bari.
Bence lootlanalım bir.
Ben koşacağım. Hadi gel koş.
Adam var, adam var.
Nerede? Bottur bottur.
Hadi yumrukla öldürelim.
Ay, silahımız mı var sanki? Ha burada burada burada.
İçindeki silahları paylaşırız.
Lan gel buraya.
Bekle, beraber yumruklaşalım.
Lan canım gerçek adam.
Vur ona, vur ona, ona vur.
Öldüm öldüm öldüm.
Ona vur, ona vur.
Lan öldüm lan. Silah lan. Bunu ölmeyelim ne olur.
Yok ölmeyiz ya.
Ha ölmeyiz, öldün sen de.
Hayır lan.
Kaç kaç, silah al. Beni kurtar.
Kur gel lan yanıma gerizekalı mal.
Lan buna nasıl öldük ya? Olmaz böyle bir şey.
Buldum silahı. Beni izle lan bari.
Ya lobi çek ya, lobi çek, lobi çek.
Çekireceğim ama şu adama gıcık oldum.
Lobi çek böyle çok kötü bu. Ana. Başkası bir, bir kişi de var lan.
Hayır lan.
Lobi çek ya.
Çekeceğim. Zaten öleceğim yakında. Eksi yiyeceğim, farkındasın değil mi?
Ya aa, kesin ben eksiği görmek istemiyorum.
Kaç eksi?
Kaç yapayım?
Yuh.
Oha. Eksi yirmi sekiz ne lan?
Ben sekiz yedim.
Ağlayacağım ya.
<laughs> Durduralım mı?
Platin olmaya çalışıyorum. Direkt ben Pochinki atla ya. Direkt ben hiç affetme. Hiç affetme. Direkt Pochinki atla.
Hadi bu, bu videoyu bitirelim.
Ben sana dedim. Hiç lootlanmadan atlayalım dedim ben sana. Hadi bir son bir maç hadi. Son maç hadi. Hadi hazır ver.
Maç yedi dakikada bitiyormuş. Dur ben daha lobiye giremedim.
O zaman ben su içip geliyorum.
Girdim.
Tamam hazır ver sen.
Arkadaşlar beni arkadaş eklemek isteyenler ekleyebilir. Necati Spor ismim. Neysi büyük. Spor birleşik. Tavuk var mı lan sende tavuk?
Ya. Var mı?
Arkadaşlar efsaneydik. Bu videoya başlığı da çıktı kanka.
Bir maçta efsane.
Ee, film gibi maç. on bir killi.
Aynen. Aman bir kili ben aldım.
Senin on bir kill. Bende de üç kill var. dört kill. Geçen de sıfır kill aldık. Şu an on dört kill.
<laughs> Geçer. Sıfır kill. Ama bu.
Bunda da killleri üstüne ekleriz. Başlığı ona koyarız.
Oo adamın kaskı çok güzel lan. Ay şeyi.
Arkadaşlar bu videodan sonra ambarı çekeceğiz. Çünkü kütüphanenin şeyi yok.
Yani belki.
Elmanı atsana lan bana.
Gel vereyim.
Neredesin?
Maçtayım.
At.
Attım.
Atam atmadın.
Attım.
Yok.
Bak bana. Bak atıyorum.
Şuralarda.
Al attım, gel gel.
Lan alıyorlar.
Burada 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 burada. Koş koş. Aldım ben. Sana o kadar koş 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 dedim. Ama nerede atla biliyor musun?
Nerede?
Rozo'nun orada atla.
Neden?
Daha hızlı gideriz gibi.
<laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim.
Daha hızlı gideriz.
Ben mal mıyım oğlum? Direkt üstüne atlayalım lan Pochinki'nin.
Lan Pochinki üstünden geçmiyor ki.
İşte o sebepten.
Allah, Pochinki üstünden geçmiyor diyorum. Bak benim benim işaretlediğim yere atla.
Yok.
Orada daha çok ev var.
Çok zekisin ya.
Senin işaretlediğin yer direktmen Pochinki'nin önü.
<laughs> Ya.
Evlere giremeyiz orada.
Atlıyordum lan orada.
Ha Pochinki şimdi değil lan, bekle.
Atlıyorum.
Bekle. Atla.
Pochinki uzaktaymış lan. Aa, gittik gittik her türlü gittik. sekiz yüz metre var.
Tamamdır. Hadi bakalım gidelim.
bin metre mi lan sekiz yüz mü? bin metreymiş. Koşacağız gene.
Yok be, yetiştik yetiştik.
Yetişemeyiz. Şöyle havadan gidelim bari.
Ya yetişiriz belki.
Ya oğlum yetişmemiz zor.
Tamam be, o zaman koşarız. Al, sen ne istiyorsun anlamadım ki.
İnşallah Pochinki'de aynı çatışma çıkar. Bu sefer biz yeneriz.
Yani inşallah.
Sen beni direkt kaldıracaktın orada. Adamı kesmeyecektin.
Ya ne yapabilirim? Adam beni de vuruyor. Benim yapabileceğim bir şey yok ki. Adam beni de vuruyor da.
Bomba sallasaydı adam giderdi. Bomba salla gel beni kurtar.
Başka biri daha vardı o kenarda, duvarın yanında pusmuştu. Onu da kestim ben. Görmedin sen onu.
Araba var burada.
Tamam getirsen ben Pochinki'ye doğru koşmaya başlıyorum.
Motor aslında.
Tamam getirsen.
İki silah bulursan birini verirsin ama. Hiç silahım yok.
Hadi Ahmet ya, ben daha silah buldum mu ki?
Bulursan verirsin.
Sen de bul. Sen bul. Ben niye veriyorum silah? Motoru var bana ya, benden yardım istiyor.
Hiç kimse atlamadım. Allah canım gitti lan.
Hı.
Çarptım.
Kimse atlamamış gibi gözüküyor da şu anda.
Biri atlamıştır ya.
Belli olmaz kanka. Pochinki belli olmaz.
Scar buldum, iyi. İyi de öyle de. Biraz can basayım, canım yok.
O ne lan?
Mantıksız.
O ne? D B S de pompalı buldum ben. İkisi de pompalı zaten.
Evet.
Korur kendini. Korursun kendini. Arbalet buldum lan. Arbalet okuymuş lan. Okuymuş.
Abi çok iyi vuruyor.
Ama kafadan vurman lazım. Değil mi?
Hmm.
Ben çok iyi gidiyorum şu an. Skarım var.
Aynen altı x buldum.
Oha.
Pompalıya sıkamıyorum ama. Sıkıntı o. Ben hiç güzel silah bulamadım ya. Hiç tara taramalı silahım hiç yok.
Ben buldum bir skar, iyidir. Benim bir skarım var. Diken tuzağı.
Dikenli tuzak.
Ne fark ediyor?
Sen diken tuzağı diyorsun.
Tamam öyle olsun. Duydum dediğini.
üç x de buldum.
Versene lan bir dürbün.
Vermeyeceğim. El bombası da buldum. Ama silah bulamadım. Her şeyi buldum, silah bulamadım.
Gel burada skar var, al.
Sis bombası da buldum.
Gel skar var lan. Gel vereyim.
Tamam.
Mermisini de atarım biraz.
Tamam ver.
Gel sen gel ya.
Çok uzanmasın. Şöyle olur.
Gel buraya, mermiyi de atıyorum birazcık sana.
Belki dur ya, dur dur. Bak iki saniye dur. Hı, sen de yaklaşmaya çalış azıcık bana.
Bıraktım oraya, alırsın onları.
Allah Allah. Başkası alırsa?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanka böyle bir yazı çıktı. Ben bitiriyorum videoyu.
Tamam.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.